Merhaba sevgili anne ve baba adayları. Bu haftaki konuğumuz Sayın Özen İnam. Programımıza hoş geldiniz Özen Hocam. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ismim Özen İnam. Maltepe Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Uzmanlık alanım kadın sağlığı ve hastalıkları hemşireliği. Özellikle çalışma alanım ise infertilite, infertilitede psikososyal durum, mindfulness gibi konular üzerine çalışıyorum.
Peki IVF, tüp bebek tedavisi gören kadınların psikososyal durumları nasıl? Neler gözlemlediniz?
Evet, doktora tezim sırasında infertilite tedavisi gören kadınlarla çalıştım. İnfertilite tedavisi, IVF tedavisi gören kadınların yaşadıkları psikososyal durumları, depresyon, stres, kaygı düzeylerini ölçtüm ve bilişsel farkındalık, mindfulness, çok son zamanlarda gündemde olan mindfulness alanında çalıştık. Yani kadınlar mindfulness meditasyonu uyguladılar, bir mobil aplikasyon üzerinden mindfulness ses kayıtlarını dinlediler ve ardından tüp bebek tedavilerinin ilerleyen süresinde embriyo transferinin ardından psikososyal durumlarını, yani yine depresyon, stres, kaygı, infertilite uyum düzeylerini değerlendirdik ve burada iyileşmeler olduğunu gördük. Dolayısıyla daha çok infertilite tedavisi gören kadınların psikososyal durumlarını desteklemek, onların psikolojik sağlığını daha iyi yapmak için alternatif, çeşitli yoga, meditasyon gibi yöntemler kullanılabiliyor. Ben doktora tezimde mindfulness, yani bilişsel farkındalık meditasyonu, bilişsel farkındalık stres azaltma programını uygulamıştım. İnfertilite yani kısırlık teşhisi almak başta çiftler için bir şok etkisi yaratır. Öncelikle inanmayabilirler. Bu süreci kabullenmek bir zaman dilimi alır. Önce şok yaşayabilirler, kabul etmek istemeyebilirler. Birkaç doktor, birkaç merkez gezerek çiftlerimiz acaba yanlış teşhis mi koyuldu gibi şüphelerini gidermek isterler. Ve bu zaman süresince, yani işte doktor gezmeler, merkezleri gezmeler, yapılan testler, bu ölçümler sırasında biraz durumu kabullenmeye başlarlar. Ancak bu kabullenme tabii ki kişiden kişiye, bu süreç kişiden kişiye, sizin hayata bakış açınız, psikolojik durumunuzla, evlilik sürenizle, yaşınızla ilgili olarak değişiklik gösterebiliyor. Bu sürede her ne kadar kabullenseler de yine bu teşhis ve tedavi sürecinin kendince oluşturduğu bir takım zorluklar var. Bunların başında maliyet, yani tüp bebek tedavileri tabii ki masraflı işlemler olabiliyor. Her zaman sigortalar tamamını karşılayamayabiliyor.
Masraf, zaman ayırmayı gerektiriyor. Bazen teşhis için bir takım işlemler yapılabiliyor. Bu işlemlerin bilinmezliği, acı mı verecek, rahatsız mı edecek ya da mahremiyet, yani insanın özel organlarıyla, özel durumuyla ilgili konuşmak zorunda kalması, işlemler yaptırmak zorunda kalması, bunların hepsi tabii ki stres ve kaygı oluşturuyor. Bunlar çok normal şeyler. Yani çiftlerin bunları yaşaması çok normal. İlk tedavi sürecinde, ilk IVF tedavisinde daha fazla yaşanır. İkinci ve üçüncülerde başına gelebilecek şeyleri bildiği için, neler yaşayacağını önceden bildiği için stres daha az yaşanmaktadır. Bir de infertilitenin sosyal boyutu var. Sosyal boyuttan kastımız eş uyumu, evlilik uyumu, cinsel yaşam uyumu ya da arkadaş ilişkilerinden bahsedebiliriz. Bizim toplumumuz ataerkil bir toplum. Dolayısıyla biraz doğurganlığın, annelik, babalık misyonlarının ön planda tutulduğu bir toplum olduğu için biraz daha çiftlerimiz belki diğer toplumlara göre daha fazla bu konuda stres ve sorun yaşayabiliyorlar. Kısırlık teşhisi, infertilite teşhisi koyulduktan sonra durumlarını arkadaşlarıyla, aileleriyle konuşmak istemeyebiliyorlar. Ya da bazen bu konuları konuşmaktan rahatsız olabiliyorlar. Tedavinizi ne süreçte yaptırıyor musunuz, nasıl gidiyor gibi konuları konuşmaktan kaçınabilirler. Hatta bazen çocuklu arkadaşlarıyla, yakınlarıyla görüşmekten bile kaçınabilirler. Bunlar çok normal şeyler, yaşanabilen şeyler. Bu nedenle öncelikli olarak bunu normal kabul etmemiz gerekiyor. Yani bu yaşadıkları kaygının, stresin, kaçınmaların, sosyal izolasyon diyoruz. Yani birazcık etrafından uzaklaşmanın normal bir şey olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki bunlarla baş etmede neler yapabilirler? Öncelikle durumu kabullenmek ve alternatif destekler. Örneğin sadece çocuk, evet tedavi devam edecek ama sadece çocuğum olduğu olacak gibi düşüncelerden çıkıp biraz hobileriyle ilgilenmek, kadının ev kadını olduğu zaman daha fazla sorunlar yaşadığını çalışmalar gösteriyor. Kadının çalışma hayatında olması bir avantaj. İşte belki evcil hayvan beslemek, dolaşmak, gezmek, hobilerle ilgilenmek, uğraş terapileri iyi gelebilmektedir. Bunun dışında da bizim çalışmamızda olduğu gibi mindfulness ya da diğer çalışmalarında desteklediği üzere yoga, meditasyon, aromaterapi gibi bir takım yöntemler, nefes egzersizleri, özellikle nefes, bütün meditasyonların mindfulness'ın da temeli nefes egzersizleridir. Nefes egzersizlerinin bu tarz stres, kaygı, depresyon, anksiyete dediğimiz durumlarla baş etmede yararlı olduğunu, günlük tutmanın yararlı olduğunu çalışmalarda desteklemektedir.
İnfertilite tedavisinde kullanılan ilaçlar psikososyal durumu etkiler mi?
Evet, tabii ki infertilite tedavisinde kullanılan ilaçlar, iğneler hormon dengesini etkileyeceği için ister istemez psikolojik durumumuzu, davranışlarımızı etkileyebilmektedir. Düşünün, bir kadının menstrual siklusu, adet döngüleri, emzirme dönemi, menopoz dönemi nasıl ki davranışlarını, olaylara bakış açısını, psikolojisini etkiliyorsa, depresif ruh hali ya da kaygılı ya da çabuk sinirlenen bir ruh haline bürünebiliyorsa, tedavilerin de tabii ki ilaçların da bir miktar böyle bir etkisi olabilmekte. Zaten sürecin kabullenilmesi, tüp bebek tedavilerinin sonucunun ne olacağının, yani bir tedavi sürecine giriyoruz. Masraf, maliyetler, bunun dışında bir takım zaman ayırma, izin alma ve sonucun belirsizliği. Yani bu tedavinin sonucunda bir bebek olabilir ya da olmayabilir. Bunların yarattığı stres ve kaygıların yanı sıra tabii ki hormon düzeyindeki değişiklikler de bir takım bizde ruh halimizde değişikliklere sebep olabilir. Bu nedenle bunu bilerek eşlerin birbirlerine karşı daha anlayışlı olması, kendimize karşı daha kabullenici olmamız, yani bunun normal olduğunu, bizim hatamız olmadığını ve bu süreci yaşayan her kadının bunları yaşadığını bilmek ve kendimize ve etrafımıza karşı bu konuda kabullenici davranmak tabii ki fayda sağlayacaktır.
Kişilerin psikososyal durumu, kaygısı, depresyon ya da anksiyete yaşaması fertiliteyi ya da infertilite tedavisini etkiler mi?
Bu konuda yapılmış çokça çalışma var ve infertilitede başarı oranını etkilediğini gösteren araştırmalar da var. Yani bizim psikolojik durumumuz, ruh halimiz nasıl ki hormonlar ruh halimizi etkiliyorsa aynı şekilde ruh halimiz de hormon düzeyimizi ve dengemizi etkiliyor. Dolayısıyla eğer depresif, anksiyete gibi durumlar yaşıyorsak bizim vücudumuzdaki işte kortizol seviyelerimiz, diğer hormon seviyelerimiz de daha farklı çalışacaktır. Bu nedenle psikolojik iyi oluş halimiz bizim tedavimizin de seyrinin daha olumlu, daha iyi gitmesini etkileyecektir.
İnanç sistemimiz çok önemli. Bu yüzden psikolojik süreci daha olumlu geçirmek için ne yapabiliriz sorusundan bahsedecek olursak bu kişiden kişiye değişir. Tabii ki bizim baş etmemizi aşan durumlarda mutlaka uzman desteği almak gerekir. Onun dışında demin bahsettiğimiz yoga, meditasyon gibi beden zihin çalışmalarının da etkili olduğunu biliyoruz. Ama kişiden kişiye tabii ki değişir. Sizin ilgi alanınız, sizin bakış açınız. Bazen namaz kılmak, dua etmek de bir meditasyondur. Ya da bazen bir yürüyüş yapmak, hayvanlarla konuşmak, işte ne bileyim bir şeye inanmışsınızdır, taşlarla ilgileniyorsunuzdur, işte dilek bileklikleri asıyorsunuzdur. Bunların hepsi aslında bizim inanç sistemimizle ilişkili şeyler. Biz bir şeye inanıyor ve bunun bizi rahatlattığını düşünüyor ve hissediyorsak hiçbir şeyi kısıtlamamak gerekiyor. Tabii ki kullandığımız yardımcı araçlar, bunlar bitki çayları gibi vücudumuza aldığımız bir takım şeyler olduğunda doktorumuza danışmalıyız. Çünkü bazı bitkilerin yan etkileri de bizim tedavimizi olumsuz etkileyebilir. Ama bunun dışında dediğim gibi meditasyon, yoga, mindfulness egzersizleri, nefes egzersizleri bunlar zararı olmayan, tam tersi faydası olan ve çalışmalarla da desteklenmiş uygulamalardır. Bazı uluslararası yabancı çalışmalarda doğurganlık başarısını, tüp bebek başarısını da artırdığı kanıtlanmıştır.
Eğitim programımıza desteğiniz ve katılımınız için çok teşekkür ederiz Özen Hocam.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı ve başarılı tedaviler diliyorum.